Sayın Devlet Bahçeli, bu mektubu aziz Türk milletinin merhametli vatandaşları adına sokak hayvanlarına ölüm ve tecrit yolunu açan ve tüm yurtta infiale yol açan yasaya karşı desteğinizi almak için yazıyoruz. Sizin siyasi kariyeriniz boyunca doğru bildiğinden taviz vermeyen, aynı zamanda uzlaşmacı tavırlarınız, vatanımıza, milletimize olan sevginiz tıpkı kültür kodlarınızda olduğu gibi bu topraklarda yaşayan tüm canlılara aynı yumuşak kalplilikle bakabildiğinizi gösterir. Ergenekon'dan çıkarken Türklerin rehberi olan Bozkurt'u bayraklarına nakşeden bir ecdadın torunları değil miyiz? Dinimiz hayvanların bize Rabbimizin emaneti olduğunu söylemez mi? Göçmen kuşlar için evler yapan, atını canından çok koruyan, kedisini, köpeğini aile ferdi sayan, ineğine, koyununa isim takan atalarımızı örnek almamız gerekmez mi? Türklerin hayvanlarla kurduğu yakınlık başka hiçbir ulusla kıyaslanamaz. Türkler güzel ahlaklarıyla çağlar boyunca hayvan hakları konusunda diğer milletlere örnek olmuş, sadece zaferleriyle değil, merhametleriyle de nam salmış bir millettir. Hayvan sevgisi bize atalarımızın mirasıdır. Bu mirası unutmak, anlı şanlı tarihimize kara bir katliam sayfası eklemek bize yakışmaz. Bu yasa atalarımızın kemiklerini sızlatacaktır. Ekoloji uzmanları köpek nüfusu azaldığında şehirleri, köyleri yaban hayvanlarının basacağını, kedi nüfusu azaldığında ortalığın fare kaynayacağını söylüyor. Popülasyon artışı sorunu etkin kısırlaştırma, aşılatma kampanyaları, devlet, S T K ve gönüllü vatandaş işbirliğiyle ve hayvanları ait oldukları mahallelerinde yaşatarak çözülebilir. Köpekleri bir tehdit olarak gösteren bir takım dernek ve oluşumların esas amacı toplumda çatışmalara sebep olmak ve kaos çıkartmaktır. Bu oyuna gelmeyelim. Milli hafızamızı tazeleyerek insanı ve hayvanıyla barış ve huzur içinde yaşayan bir toplum olalım. Son derece zalim ve insanımızın yapısına tamamen ters maddeler olan bu yasayı meclisten geçirmeyelim. Sizden tüm milletvekillerine, milletimizin değerlerine sahip çıkmanın önemini vurgulamanızı ve sokak hayvanlarına yönelik kanlı teklife karşı durmanızı istirham ediyoruz. Bu sorunu can almadan çözecek bir güce sahip bir devlet varsa o da Türkiye Cumhuriyeti'dir. En derin saygılarımızla, Yaşam Hakkı Savunucuları.